Bişantiyeden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugünkü konumuz asma tavan. Asma tavanı neden yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Asma tavanı neden yaptığımızı öncelikle açıklayayım arkadaşlar. Asma tavan genellikle taşıyıcı sistemi gizlemek ve ısı ses yalıtımını sağlamak, estetik, tavanda oluşan deformeleri göstermemek, kablo yoğunluğunu, tesisat malzemesini gizlemek amacıyla kullanılıyor. Tabii bu bahsettiğim olay farklı farklı yerlerde, yani farklı farklı bölgelerde kullanılıyor. Bizim burada kullandığımız asma tavan çeşidi tabii ki farklı. Ee, bunun da çeşitleri vardır asma tavanın. Ee, örnek veriyorum, alçıpan, vektörel, taş yünü, karolem, akustik ve metal şeklinde de şekilleniyor arkadaşlar. Ee, bizim burada kullandığımız asma tavan alüminyum asma tavan, yani Clip-in asma tavan. Ee, bunun da e, amacı şu arkadaşlar, e, hem havalandırmayı sağlamak, hem e, dediğim gibi bizim okuldaki taşıyıcı sistemi sağlamak, gizlemek. E, işte elektrik kablosudur, tavasıdır, e, varsa tesisat malzemesidir, geçiş boruları falandır. Bunları gizlemek için asma tavan sistemlerini kullanıyoruz. Şimdi asma tavanı nasıl yaptığımızı açıklayacağım arkadaşlar. Şu gördüğünüz tavanda böyle e, kancalar var. Bu kancalar e, tavana ankraj edilmiş şekilde yapılmış. E, asma tavanının taşıyıcı sistemini taşıyan kancalardır. Onun sonrasında duvarda profil U, yani Clip-in asma tavan U dediğimiz profiller e, monte edilmiş arkadaşlar. Bunların üzerine e, birazdan dur yukarıda var, onu göstereyim. Şu şekilde alüminyum asma tavan plakalarını, tavaları döşüyoruz arkadaşlar. Sistem bu şekilde ilerliyor. Tabii yine açıklıklar var çünkü eksiklerimiz var. Ee, bazı boşluklarda armatürlerin yeri bırakılıyor. Farkındaysanız bizim kullandığımız asma tavanda delikler var. Bunlar da e, o bölgedeki havalandırmayı, havayı teneffüs etmek için yapılıyor. Yani zaten asma tavanın, yani Clip-in asma tavanın amacı da bu özellikle arkadaşlar. Hem güzel bir estetik görünümlü sağlıyor, hem e, tavan e, ve o bölge içi arasındaki o boşlukta işte malzemeyi gizlemek, taşıyıcı sistemi gizlemek için kullanılıyor arkadaşlar. Bu şekilde sistem devam ediyor. Bitmiş halinde umarım resmini çeker atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu şekilde yine göstereyim biraz. Kendinize iyi bakın.